Suudi Arabistan'a Akıncı ihracatının faturası belli oldu. Geçtiğimiz hafta Suudi Arabistan ve Baykar arasında imzalanan Akıncı TİHA'nın ihracat bedeli Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün tarafından açıklandı. Baykar ile Akıncı Taarruzu insansız hava aracı satın alımı sözleşmesi imzalayan Suudi Arabistan'ın ödeyeceği tutarın üç milyar doların üzerinde olduğu açıklandı. İhracat, Türk savunma sanayinin şu ana kadar tek kalemde imzaladığı en yüksek tutara sahip sözleşme oldu. Söz konusu sözleşme hakkında açıklamalarda bulunan Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, tek seferde yapılan en büyük Türk savunma sanayi ihracatı üç milyar doların üzerinde ifadelerini kullandı. Sözleşmenin detayları henüz bilinmese de ihracatın Akıncı TİHA ile ilgili olduğu, Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar tarafından açıklanmıştı. Haluk Bayraktar tarafından yapılan açıklamada, Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı ile Bayraktar Akıncı TİHA ihracatı ve işbirliği sözleşmesi imzaladık. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük savunma ve havacılık ihracatı sözleşmesi hayırlı ve uğurlu olsun ifadeleri kullanılmıştı. Yüksek faydalı yük kapasitesine sahip Akıncı TİHA, bir F on altı savaş uçağının kullanabildiği hemen hemen bütün mühimmatları kullanabiliyor. Bu özelliği sayesinde Baykar, şu ana kadar Suudi Arabistan ile bilinen yedi farklı ülkeye Akıncı TİHA'nın ihracatını gerçekleştirdi. Ayrıca otuz ülkede Bayraktar T B iki SİHA tedariki için sözleşme imzaladı.